Arkadaşlar kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizler de iyiyiz elhamdülillah. Ee, sizlerin desteğiyle her geçen gün daha da büyüyoruz arkadaşlar. Desteklerinizi bizden esirgemeyip e, kanalımızı büyütmeye doğru inşallah gidiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Diana dedi bugün ne yapalım? Baba dedi bugün dedi soğan halkası yapalım dedi. Tamam dedik, biz de karar verdik. Hava da bugün bulutlu, biraz güneş çıkıyor, yağmur yağıyor bazen. O sırada da sabah kahvaltıya e, yeğenim Nurgül geldi. O da Niğde'de öğretmenlik okuyor, sınıf öğretmenliğinde okuyor. İnşallah iki yıl sonra inşallah e, iki yıl sonra e, okulu bitirip hayırlısıyla öğretmen olacak inşallah.
Selamun aleyküm arkadaşlar. İnşallah. Amin inşallah.
Ha siz Diana sen ne diyeceksin? Arkadaşlarımıza ne diyeceksin?
Ne? <laughs>
Söz sende, şimdi sen konuş.
Peki. Arkadaşlar, arkadaşlar bugün ne yapacağız?
Selam söyle.
Bugün soğan halkası yapacağız arkadaşlar. Malzememiz malzeme malzememiz de
Ha malzemelerimizi tanıt. Ne var mesela?
üç adet soğan, tuz, karabiber,
Evet, başka? Başka?
Kabartma tozumuz var.
kabartma tozu, un, kırı, şey,
Ekmek kırıntımız.
Ekmek kırıntısı.
kır, ekmek kırıntısı.
Bunlar var.
Evet.
Bir adet yumurtamız var. Bir de baharatlarımız.
Bir adet yumurta.
Nereye gitti o yumurta?
Kabartma tozumuz. Arkadaşlar şimdi e, yapmaya başlayacağız inşallah. Şimdi ne yapıyoruz? Kollarımızı bir sıvayalım Diana. Haydi Allah, Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi öncelikle arkadaşlar e, soğan halkasını için e, doğrama yapacağız.
Evet. Bu şekilde herhalde. İlk defa yapıyorum ama ben bakalım inşallah.
Evet, o boyutlar iyi.
İnşallah olur, güzel olur. Bakalım. Bir, şunu da doğrarsam bu tamam. Bunların ortasını boşaltacağız.
Gözünü kapatayım bari zaman.
Gözünü kapatıyorsun. <laughs> Yanacak gözünü. <laughs> Bir bunu doğradım. Bir bunu da doğrayalım. Elimizle kesmeyelim ha, dikkat edelim.
Dikkat et.
Bu da tamam herhalde.
Evet, şimdi bir de şunu da doğrarsak.
Şimdi böyle olacak arkadaşlar.
Evet.
Şimdi bunları e, ayıracağız şöyle.
Siz de bir yandan bana yardımcı olun. Ben böyle soğan halkalarını doğradım arkadaşlar. Ben de gözüm soğana hiç dayanmıyor ha.
Allah.
Biraz sonra ağlarsam şaşmayın yani ha.
Oy.
<laughs> Bak böyle yaptık. Güzel oldu ha.
Evet.
Ama gözüm.
Evet, şöyle ayırdık arkadaşlar bu şekilde.
Bunu da kullanmayacağız arkadaşlar.
Oo, bayağı. Ayırdıklarımızı şuraya mı koyalım?
Evet.
Oy.
Bayağı güzel oldu Diana ha.
Ama gözüm şey oldu. Hmm.
<laughs> Sen de aynı benim gibi gözlerin dayanmıyor soğana. <laughs> Arkadaşlar ilerleyen günlerde Diana ile e, Endonezya usulü yemekler yapacağız inşallah.
Normal ya.
Ama bize desteklerinizin devamını bekliyoruz arkadaşlar. Bize destek verin ki daha güzel videolarla inşallah karşınızda olacağız. Tamam.
Hı.
Bunları şuraya alalım, gözün yanmasın.
Allah.
Ee, şeye una batırmayacak mıyız?
Una batıracağız. Dur önce şey yapalım.
Dur. Önce baharatları atacağız.
Evet. Tuzumuzu, karabiberimizi atalım.
Evet. Şöyle karıştıralım.
Karıştıralım onu. Gözlerim yanmaya başladı benim de.
Bir de e, bir, bir paket e, kabartma tozu katacağım.
Bir paket değil.
Bir paket değil miydi?
Bir çay kaşığı.
Ha, bir çay kaşığı.
Bir çay kaşığı, evet.
Pardon arkadaşlar, dur. E, bir çay kaşığı.
Allah.
Şimdi ilk defa yaptığımız için biraz karıştırıyoruz arkadaşlar.
Gözüm.
Kusura bakmayın.
Ben ağlamaya başladım Diana. <laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın, gözlerim yaşarmaya başladı.
Evet.
Diana benden önce yaşardı. Soğan. Soğana hiç karıştıralım.
Tamam, güzel bir şekilde karıştırdım. Şimdi batıralım.
Unlayacağız mı şimdi?
Evet. Şimdi şöyle bir kere batırıp çıkaracağız. Tepsiye koyalım.
Tepsiyi yanımıza, dur süt alayım ben şurada. Dur şunları alayım arkadaşlar.
Şöyle.
Sütümüzü şu kenara koyalım da dökülmesin.
Şöyle bir kere
Hem ağlıyoruz hem yapıyoruz Diana.
şöyle katalım.
Ay.
Evet.
Ama bunun şeyi büyük olman lazım.
Tamam, oraya şey yap.
Baba.
Ben onu tam şöyle birkaç tane atın işte elinden şöyle şey yapsanız daha çabuk. Ha, öyle yapın.
Oo.
Şöyle.
Zaten bir daha şey yapacağız onu.
Evet.
Sütten yumurtayı koyacağız ya içine.
Hı hı.
Böyle daha güzel olacak.
Oldu.
Evet arkadaşlar, soğan halkalarımızı unladık biraz.
Hmm.
Şimdi un, karabiber, tuz, bir de yumurta.
Bir adet yumurta arkadaşlar.
Yumurtamızı yumurtamızı kırıyoruz.
Sonra ka
Evet.
Şöyle.
Diana, kabartma tozumuzu alalım.
kabartma tozu.
Kabartma tozumuz.
Ee, yok ben katmıştım onu.
Ha, attın mı içine?
Bir çay kaşığı.
Tamam, onu karıştıracağım Nurgül.
Şöyle.
Sıkış.
Diana bu arada gitti gözlerini yıkadı. Vallahi ben de ağlayacağım neredeyse. Soğan yaktı <laughs> gözlerimi.
Şöyle karıştıralım.
Diana bunlara bak. Nasıl oldu? Biraz şey mi oldu?
Bence biraz unu fazla oldu gibi ama.
Doğru.
Biraz daha süt katacağız ya da. Süt katmadın ya, öyle oldu.
Ha, evet, evet doğru. Bir bardak süt.
Dur, unuttun sütü. Evet, sütümüzü de kattık. Bak şimdi çorba oldu.
<laughs>
<laughs>
Yani başka bir şeye benzedim.
Bu ne?
Dur dur karışacak şimdi.
Bebe mam mamasına benzedi, cici bebeğe.
Aç ağzını baba.
<laughs>
<laughs>
<laughs> İyice ona kıvamına gelsin bakayım Nurgül.
Şöyle iyice çırpalım şöyle. Arkadaşlar ilk defa yaptığımız için yani birazcık sıkıntı yaşadık.
Bizim videolarımız arkadaşlar öyle şey değil, natürel çekiyoruz. Doğal. En güzeli böyle.
Evet, şöyle oldu ama
Diana, izleyicilerimize ne diyeceğim buradan?
Tabii ki de.
Türkçeyi nasıl öğrendin değil mi? Güzel artık iyice şey yap. Ha, kendi dilini de unutma ama.
Niye?
E, yarın bir gün oraya gittiğinde bu sefer orada turist gibi olacaksın. Bu sefer sana bir şey söyleyecekler, sen anlamayacaksın. Karıştır iyice o şey olsun.
bence iyi oldu yani.
Şu e, katı katı olmasın. Şey, iyice şey yap. Hah. Evet, kıvamına geliyor arkadaşlar.
Ama sanki bunun şeyi biraz.
O bir şey olmaz ondan. Bak bunu şimdi
Bazıları bak şurada ortaları daha güzel olmuş da.
Evet.
şuraları.
Evet.
Şunlara olmazsa koyma. Şöyle koyalım şunu. Dur. Şu, şu. Ha şu.
Bu olur.
Soğanın en başları ya bunlar. Ha tamam.
Bence oldu gibi ama
Bunun var. Bu da.
Deneyelim mi bir?
bir deneyelim.
Evet.
Şöyle.
Oo!
Şimdi batıracağız.
Soğan halkası. Hemen burada yanımızda olsun ki. Şunun içinde ekmek kırıntıları var.
Evet.
Çok
Bunlara
Bu
heyecanlı.
batıracağız.
şekilde.
Bizim ekmek kırıntıları biraz büyük olduğu için biraz daha un gibi olsaydı daha...
Evet, aslında biraz daha küçük olsa daha güzel olurdu.
Baba.
Dur.
Şöyle.
İstersen şey yapabilirsin. O şey biraz una, un daha atabilirsin. Biraz daha kıvamı şey olsun diye.
Fazla olmaz mı?
Yok. Ha bunları böyle şey yap. Şuraya düzelim. Şimdi bunları kızartacağız.
Ama bence biraz daha küçük yapsaymışız aslında, olmadı gibi.
Evet.
Oldu benimki. <laughs> İşte.
Şöyle.
Ya nasıl koyacağım ki?
Evet, seni yanına vereyim, al burada yap. Heh.
Şöyle, şöyle yapalım.
Yanına al, oradan batır batır yap.
Bu şekilde.
Hepimiz aynı anda şey yapmayalım. Kap ufak ya.
Şöyle önce sosa batırıyoruz. Bu şekilde yumurtalı sosumuza.
Evet, yumurta unlu. Ondan sonra ek...
Sonra ekmek kırıntımıza batırdık bu şekilde.
Oldu oldu, güzel oldu.
Ay.
Yani olduğu kadar ama.
Şunları şey yapmayalım bunlar gel. Bunlar kalsın. Heh, şu yuvarlakları alın.
Şöyle.
Böyle oldu.
Hamur, e, onu biraz daha alsaydık daha güzel olurdu bence. Yani un biraz cıvık oldu sanki.
Öyle mi diyorum? Bilmiyorum ki.
Evet. Beraber yapıyoruz ki biraz daha hızlansın. Şöyle koy.
Bu olmaz.
Onları, onları bırak. Şunları yap sen.
Da olmaz. Tamam, bu olur.
Bence ekmek kırıntılarımız büyük oldu ya.
Evet, biraz büyük oldu. Şimdi robotumuz olmadığı için bunu manuel soğan doğrama makinesinde yaptığımız için biraz ekmek kırıntıları Büyük oldu. Biraz acemiliğimize geldi ama dur bakalım bir kızartalım bakayım. Tadı nasıl olacak?
Neyse, çok iyi. Farklı bir tarif oldu arkadaşlar. <laughs> Değişik bir tarif oldu.
Yani arkadaşlarını çağır.
Ne?
Arkadaşlarını de gel yiyelim. Mehmet Mehmet amcana söyle bak, Mehmet amca de bak soğan şeyi yapıyoruz.
Soğan halkası yapıyorum.
Soğan halkası gel ye.
<laughs>
Mehmet kardeşime de buradan selamlar. Ramazan hocaya buradan selamlar.
Şunları yapalım.
Soğan halkası yiyeceksin. Yiyecekse buraya gelin, tamam mı arkadaşlar?
Onlar geldiği zaman da bir gün yaparız. Başka bir şey yaparız. Endonezya yemeği yaparız. Mesela şey yaparız Diana, rından.
Ama rındam çoktan yenmiş.
Rından ama güzel bir yemek. Ben ben seviyorum o yemeği. Çok güzel.
O nasıl bir yemekti, ben unuttum onu.
Endonezya usulü böyle etten yapılıyor. Soslu böyle.
Hmm.
Yanına da böyle pirinç pilavı.
Bu batır durulmadı.
O batır istersen, batırılmamış.
Pirinç pilavı falan. Evet.
Oy.
Olduğu kadar arkadaşlar.
Nurgül sen şey yap istersen, ocağımızı yak. Ocağımıza yağımız ısınsın.
Tamam.
Şu ilk partiyi koyalım.
Tamam, siz devam edin. Tamam.
İlk partimizi koyalım arkadaşlar. Nurgül ocağımızı yakıyor arkadaşlar.
Ama sıcak iyi olmadı baba.
Güzel oldu, güzel.
Krallık oldu. Keşke biraz küçük yapsaydı bu ekmeğin kırıntısı.
Anca bu kadar oldu. Yeter. Ne yapacaksın? Bu güzel. Evet. Şimdi kızarınca güzel olacak o. Şimdi nar gibi kızaracak.
Nar gibi mi?
Evet. Kırmızı yani. Nar gibi dediğim kırmızı.
Bu olmaz ki baba.
Koy koy onu da koy. Şunu da koy. Bak şunu da koy. İlle kopsun, bir şey olmaz. Şunu şöyle yap. Evet.
Katı oldu sanki.
Tamam, ben yaptım bunu.
Evet Diana, az kaldı. Tamam koy, bir şey olmaz. O, o şekilde kızarır o. Nurgül gel sen de otur, şunları bitirelim.
Tamam.
Ya yanıyor yavaş yavaş, yağ ısınsın bir. Bak şu küçük halkaları atayım mesela içine. Şeye de batırmana gerek yok. Ha buradan şey yap, buraya koy. Ekmeğe. Diana bunun ne, yanında ne yiyeceğiz? Mesela çayın yanında iyi gider bu.
Çay.
Bu en güzel hamburgerin yanında oluyor ama.
Hamburgerin yanında mı? Bir gün de hamburger yaparız.
Doğru. Hamburger yapmak da çok kolay.
Arkadaşlar bundan sonra videolarımız sık sık gelecek. Desteklerinizi bekliyoruz.
Bunlar da olur aslında baba.
Desteklerinizle üst sıralara geleceğiz inşallah Allah'ın izniyle.
Aslında bu, bunlar da olur ha.
Tamam koy koy onları da yap.
Tam, tam yapışmadı gibi ama.
Sade buna koy. Hı. Şeye gerek yok. Sade buna batırın, buraya koyun. Ekmek şeyimiz fazla kalmadı onun için.
Hı.
Şunları da yapın. Bunları da yensin.
Şu küçükleri yapmayalım bence şunu.
Ha bunları da böyle batırın. Ha bu unlu ya şimdi yumurtalı. Bu şimdi kızardığı zaman güzel olur.
Hı.
Şöyle koyun dursun. Ha. Tamam bunu alalım Diana. Bununla gerek yok daha.
Peki.
Şuna batırın. Ha şunlar da israf olmasın. Çöpe gitmesin.
Hı.
Bu ne?
Evet arkadaşlar.
Tamam, bence bunlar da kalsın.
Bunlar var daha.
Elimizi yıkayalım.
Tamam.
Ondan sonra birazdan kızartma faslına geçelim. Devam ediyoruz. Deden de bundan yer ha Diana kesin. <laughs> Deden diyor ben bana da verin ben de yiyeceğim diyor.
Biraz şey cips gibi olabilir yani. Soğan halkasına soğan cipsi gibi bir şey oldu.
Soğan cipsi gibi bir şey oldu.
Evet.
Evet. Ama güzel oldu. Dur.
Hamburgerin yanında daha güzel oluyor aslında.
Hamburger.
Aha.
Tamam bir günde hamburger yaparız işin. Dur.
Hı,
Hamburger yapmak daha güzel oluyor.
şöyle.
Atın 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 hiç kalmasın bunları atın. Hı. İsraf olmasın. Çöpe gitmesin günah. Ha onları da koyun elimizi yıkayalım sonra kızartma kızartmaya başlayalım. Arkadaşlar elimizi yıkayıp geliyoruz. Bekleyin.
Arkadaşlar şimdi kızartıyoruz. Şöyle tek tek atalım.
Diana'yla Nurgül'e bıraktım arkadaşlar ben.
Evet.
Ben biraz bulaşık yıkıyorum.
Ee, bu arada e, Niğde'deki arkadaşlarıma da selam gönderiyorum.
<laughs> Göster.
Aslı, e, Sema arkadaşım.
Sema var mı?
Evet, burada
Arkadaşlar ben de bulaşık yıkıyorum bu arada.
e, buradaki arkadaşım e, Ayşenur ve Dilber'e de selam gönderiyorum.
<laughs> Diana.
Öpüyorum sizleri.
Ha, hepsi boşluk şey tamam öyle fazla atmayın.
Hı.
O güzel kızarsın.
Şöyle.
Hı. Pişirdiklerimizi ha, bu tepsiye koyalım. Şöyle dursun burada. Hı. Şu lambayı da yakayım da dur. Hı. Işık olsun. Evet Diana. Yakından gösterelim bakalım. Soğan halkalarımız ilk yapmamıza rağmen, ilk denememize rağmen güzel oldu. Fena görünmüyor.
Sadece bir ekmek kırıntıda hatamız oldu. Onun dışında bir sorun yok arkadaşlar. Evet, şimdi kızarmasını bekleyeceğiz.
Diana, Nurgül abladan taktikleri al bu arada. Tamam mı?
Tamam.
Şey yapma. Oo, nefis kokular gelmeye başladı. Elleme, onlar biraz kızarsın. Çatalla çevirirsin, ondan olmaz. Çatal al bir tane çekmeceden.
Çatal.
Yeni çatal bu aslında.
Evet, onlar mesela halkanın bir ucunu tak, çevirebilirsin. Kızarsın biraz, altını aç biraz.
Altı zaten açık.
Yapıştı bunlar.
Diana hiç konuşmuyorsun. Biraz konuş da böyle. İzleyicilerimiz sana şey yapıyor.
Ne? Ne konuşayım ki?
Diana şu an odaklanmış durumda soğan.
Ha, odaklanmış durumda. Hani böyle biraz Türkçe iyice öğrendin ya şimdi böyle. Diğer böyle gelen arkadaşlarına örnek ol yani. Kendi dilini de unutma ama ha.
<laughs>
Yok ya, unutmaz, niye unutsun?
Ne bileyim böyle hani hep burayı konuşuyor dedim. Annenden dedim ara sıra her gün konuş dedim. Kendi dilini unutma. Yarın bir gün ülkene gittiğin zaman dili konuşamazsan böyle bakarsın. Ne dedi bu acaba? <laughs>
Bak şunu da çevir istersen.
Tüpün altını biraz açın. Yavaş yanıyor.
Biraz daha açalım.
Ya da şunun, şunun üstüne koyun. Getirin.
Tamam mı?
Şuraya koyabilirsiniz. O biraz yavaş yanıyor.
Tamam. Şöyle biraz daha pişkin olsun.
Diana dur bekle. O biraz biraz pişsin, ondan sonra şey yapalım. Puanlamayı verirsin izleyicilerimizden.
Evet.
Diğer burada da hala tepside var. Bunlar hepsi kızaracak arkadaşlar. Bir yandan nohut yemeğe koyduk. Akşama menüde nohut, pilav, çorba. Dün de Diana'yla şey yapmıştık arkadaşlar. Diana e, işkembe çorbası yaptık. Nasıldı işkembe çorbası?
Güzel olmuş ya.
Beğendin mi?
Aha.
Diana arkadaşlar e, işkembe çorbası yaptık. İki tabak Diana içti maşallah. Ben dedim yemez ama <laughs> Diana çok beğendi. <laughs> Pişsin iyice. Altı açık mı bunun?
Biraz aslında fazla yaptık bence. İki tane soğan yeterli olur.
Evet. iki, bir dahaki sefere iki tane yaparız.
Çok çok oldu.
Allah.
Diana tüpe dik- dikkat et. Biraz gerçi tavayı ileri aldım ama heh, dikkatli ol.
Aslında bir tane büyük boy soğan bence gayet idealdi ama neyse.
Aynen. Yani elimizde büyük boy soğan yoktu. Onun için küçük soğanlardan yaptık.
Evet. Bence biraz daha kızarsın. Şöyle biraz.
Diana, Türk yemeklerinden hangi yemekleri beğeniyorsun? Tamam onları bırak, onlar pişiyor, elleme.
Peki.
Söyle biraz konuş.
Türk yemeklerinden
Türk yemeklerinden
sakatat,
sakatat derken ne mesela? Bumbar mı, şırdan mı?
şırdan varıp pişireceğim onlara.
Bumbar, şırdan, başka?
Sonra e, soğan halkası
İşte tam
Lahmacun nasıl? Lahmacun kebap.
güzel.
tam doğuştan Adanalı.
Bana bak konuşurken oraya kameraya bak, oraya bakıyorum. Ha?
Tam doğuştan Adanalı olarak yani.
Lahmacun, lahmacun.
<laughs> Seviyor.
Neyi?
Tam doğuştan Adanalı olarak bir kız yani.
<laughs> Evet, tam doğuştan Adanalı. <laughs> Görenler demez bu Endonezyalı. Adanalı ya. <laughs> De bakayım, Adanalıyık Allah'ın adamıyık.
Ne?
Adanalıyık Allah'ın adamıyık.
Adanalıyık, ad Adam.
Allah'ın adamıyız.
Ad, Allah'ın adamıyız.
<laughs> Bak hele de bir de bakalım.
<laughs>
Bak hele.
Bak hele.
<laughs> Şeyi seviyorum mesela, mercimek çorbası.
Evet.
Mercimek çorbasını arkadaşlar Diana çok seviyor.
Ayran.
Ayran. Daha önce Diana ayran içmiyordu. Şimdi ayranı çok seviyor. Her yemekte hemen hemen ayran içiyor.
Hı. Sonra soğan halkası da seviyorum. Sonra da ee, dolma.
Aa, dolma. Dolma da güzel.
Patlıcan dolması. Çok güzel oluyor.
Patlıcan dolması çok güzel oluyor, evet. Ve o da Diana da benim gibi patlıcan dolmasını seviyor.
<laughs>
Nurgül bir yandan soğan halkalarını yavaş yavaş çekmeye başladı.
Ben de burada çeviriyorum.
O, o, o pişmiş, istersen al bunu çek.
Yok, tersini çevirdim. Biraz da tersi şey.
Hmm.
Herhalde o pişmiş.
Güzel oldu, güzel.
Onu çekeceğiz.
Evet.
Birazdan iki üç dakikaya tabağa alırız.
Evet Diana.
<laughs>
Aa, beni, beni seviyor musun Diana?
Evet.
Ne kadar?
Ee, sekiz şey var ya böyle.
Aa, çok.
Evet.
<laughs>
Bu kadar.
Aa, ben de seni seviyorum.
Tamam, bunu bence bir çekelim.
Babasının tavşanı.
Bence kızardı, çekelim.
Tamam, onları alalım Diana.
Evet. Şöyle tabağımızı. Yavaş yavaş. Yani güzel gözüküyor biraz. Yani.
Arkadaşlar baba geldi. Baba acık, baba acıktın mı?
He ya.
<laughs> Geliyor biraz sonra. Soğan halkaları pişmek üzere. Diana dedene söyle. Dede halkalar geliyor de.
Dede halkalar geliyor.
Ne alakası?
Soğan halkası.
Evet arkadaşlar, şimdi tadım zamanı. Masamızda soğan halkalarımız var.
Evet, yoğurt, yoğurt da arkadaşlar.
Mayonez, ketçap, yoğurt var. Alalım bakayım, birer tane alın bakayım.
Şöyle bismillah bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben şu ketçaba biraz batırayım bakayım. Biraz mayoneze bakalım.
Bu da sekiz gibi olmuş.
Peki batıralım yoğurda.
Bakalım.
Bakayım bakayım tadı nasıl olmuş. Yoğurtla bir deneyelim.
Hmm. Bence gayet güzel olmuş yani.
Nasıl Diana?
Hı hı.
Beğendin mi? Hı diyorum bir. Yoğurtla mı güzel, şeyle mi güzel?
Yani böyle soğan.
Bence yoğurtla daha güzel. Yoğurtla değil mi Nurgül?
Evet, güzel. Yoğurtla daha güzel bence.
Hmm, ketçaptan pek güzel olmadı.
Acılı. Sos.
Acılı.
Evet. Bir de mayonezle deneyelim.
Bir de ondan dene bakayım.
Evet.
Ketçap, mayonez bakalım.
Mayonez ve yoğurtla güzel oluyor.
Yoğurtla daha güzel.
Evet.
Evet Diana. Arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar.
Videomuz bu kadar.
Ee, bizi bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla, mutlu kalın arkadaşlar.
Sağlıkla.
Görüşmek üzere.